Bunların bir şekliyle bitmesi lazım ve yeni bir başlangıç yapmamız lazım.
Anne gelecek, merak etme bakalım. Biraz, biraz sabır.
Yüzbinlerin umutla beklediği genel af seçime az bir zaman kala yine masada. Şimdi herkesin merak ettiği soru: kimin için af?
Milliyetçi Hareket Partisi'ni mafyayla ilişkilendirmek başlı başına bir cürümdür, cinnettir.
Kimin için af sorusu önemli. Çünkü iki bin yirmi yılındaki Bahçeli affıyla mafya babaları, katiller, gaspçılar tahliye edilmişti.
Delikanlı olur.
Oysaki şu an cezaevleri belki de eline silah değmemiş insanlarla dolu. Adalet Bakanlığı verilerine göre cezaevlerindeki hükümlü ve tutuklu sayısı üç yüz otuz altı bin. Bunların yaklaşık on dört bini kadın, iki bin beş yüzü ise çocuk. Yargıtay'da dosyası onanan binlercesi ise tekrar cezaevine girmek için sıra bekliyor.
Ay, gelecek inşallah Yusuf Kerim.
Gelecektim.
Gelecek inşallah. Ee,
Aileler perişan ve bu yük gittikçe taşınılabilir olmaktan çıkıyor. İşte onlardan biri. altı yaşındaki kanser hastası Yusuf'un annesi çocuğunun yanında değil, cezaevinde. Belki de son günlerini yaşayan Yusuf'un annesi için infaz erteleme dahi verilmiyor. Örnekleri binlerce daha çoğaltmak mümkün. Sorun sadece bebekler ve çocuklar değil. Yaşlılar, ağır hastalar da af bekliyor ki bunların çoğu asker. Af beklerken hayatını kaybedenlerden biri de yirmi sekiz Şubat hükümlüsü emekli Korgeneral Vural Avar'dı. Her ne kadar avukatı yalanlasa da yayınlanan belgeye göre Vural Avar Erdoğan'dan özel af istemişti. Af dilekçesi işleme konulmuş ancak netice alınamadan Avar hayatını kaybetmişti. Anayasaya göre Erdoğan'ın af yetkisi var. Ancak Erdoğan bu yetkisini neredeyse hiç kullanmıyor. Erdoğan bu yetkisini en son Kasım iki bin yirmi ikide kullandı. Uyuşturucu hükümlüsü Hasan Şen ve zor da olsa Gazi Polis Bilal Kundakçı için.
Milliyetçi Hareket Partisi'ni uyuşturucu çeteleriyle, kiralık tetikçilerle, torbacılarla, cinayet örgütleriyle eşitlemeye.
Seçime az bir zaman kala siyasiler kendi cenahlarından af paketlerini masaya yatırmış durumda. M H P'nin paketi malum. A K P'nin af paketinde ise yalnızca ekonomik suçlar gözetilmiş görünüyor.
Adalet Bakanlığı yedinci yargı paketindeki af başlıklarına bakalım. Ortak eşyaya haciz affı, taşkın haciz affı, uyuşturucu bağımlısına özel cezaevi ve denetimli serbestlik affı. Rejim suçluları A K P'nin af ajandasında yine yok.
Ben merak ediyorum. Her konuda konuşan Erdoğan neden bu af yasası konusunda tek laf etmedi?
Genel af tartışmalarında A K P ve M H P kendi sahasında top çevirmeye devam ede dursun, aktif siyaseti muhalefet yapıyor. Kemal Kılıçdaroğlu bilhassa kanun hükmünde kararnameler K H K konusunda topu uzun oynamıştı.
Birçok mağduriyet var ama K H K konusundaki acılar inanın çok daha fazla. Kısaca bahsedeyim. bin iki yüzden fazla insan bu süreçte, altı yıllık süreçte e, ne yazık ki hayatını kaybetti. yüz yirmi kişi intihar etti başkanım.
Evet.
E, üzerine
Ancak Kılıçdaroğlu'nun bu manevraları kendi partisinde bile duvara toslamıştı.
Şimdi şöyle bakarsan, bütün K H K dersen işin içine Akın Öztürk girer. Davanın, darbenin başındaki en rütbeli kişi.
Belki de önceki tecrübelerine binaen Kılıçdaroğlu af kapsamını bu kez ağırdan aldı.
Bir aftan söz ediyorsunuz. Son tweetlerinizde var.
Evet. Evet.
Biraz bilgi verir misiniz? Neleri kapsayacak bu af?
E, tweet'te de vardı zaten o. E, diyelim ki e, işte esnafla ilgili e, bazı sıkıntılar var. Ehliyetle ilgili, ehliyeti alınan vatandaşlar var. Buna benzer. E, bunların bir şekilde bitmesi lazım ve yeni bir başlangıç yapmamız lazım. Onun yeni bir başlangıç için bir tarih belirlemek gerekiyor. Bir e, süreç e, başlatmak gerekiyor. Tweet'in temel hedefi de bu. Yeni bir başlangıç ve kucaklaşma dönemi.
Daha önce E Y T avantajını Kılıçdaroğlu'na kaptıran Erdoğan bu kez defansı erken kurdu ve boşuna uğraşma dedi. Bay Kemal, sen bu teröristlerle dirsek dirseğe dolaştın. Cezaevlerindeki teröristleri nasıl çıkarırız diye bunun gayreti içerisindesin. Boşuna uğraşma, o teröristler öyle oralardan çıkamazlar.
on beş Temmuz'dan mesul olan kim varsa cezalandırılacak ama on beş Temmuz darbe teşebbüsü üzerinden FETÖ borsaları kuranlar, birçok kanun, kanun hükmünde kararnamelerle onları mağdur edenler de cezalandırılacak. Onlarsa suçsuz olanlar ise haklarına kavuşacak.
Altılı Masa'nın diğer unsurları da af konusunda bir şeyler söyleme ihtiyacı duyuyor. Örneğin Ahmet Davutoğlu. O da af diyor ama af koşulunun altını kalın çizme ihtiyacı duyarak.
Sıradan bir memur ufak bir ilişkiyle cezalandırılırken eğer, bu Kur'an'ın da hükmüdür, eğer kudret sahipleri cezalandırılamıyorsa o kudret sahipleri başlarına gelecek felaketi beklesin.
Adı yüzüncü yıl affı olsun, seçim affı olsun, şu bir gerçek ki yüzbinlerin gözü kulağı gelecek af haberlerinde.
Böyle bir beklenti var. Ben cezaevi ziyaretlerinde bulundum geçen hafta ve cezaevlerine kadar bu işin gittiğini gördüm. Yani orada Evet. dahi af mı çıkacak, af mı geliyor diye bir beklenti oluşmuş durumda.
Af konusunda kuyruğu dik tutanlar da yok değil.
Dediğim gibi eğer önemli olan hani bu insanların özgürlüğü ise zulme uğrayan insanların e, başka yolları da vardı bunun. Sanki şey gibi değil yani bu. Hani iş öyle bir raddeye geldi ki artık sadece tek çözüm af kaldı. Hani böyle bir şey yok arkadaşlar. Tek çözüm af değil. Ama maalesef ki biz günümüzde şunu görüyoruz. E, bu insanlar tabii ki bir gün erken çıksa kârdır mantığıyla hareket edilebilir. Bunu da e, anlayışla karşılıyorum. E, öyle bir e, madde, e, öyle bir af çıkarılacak ki kendilerini de kapsayacak ve maddi manevi külfet, tazminat külfetlerinden de e, kurtarmaya çalışacaklar. Ben burada bir iyi niyet e, sezinlemiyorum af konusunda. Kaldı ki dediğim gibi af konusu gündeme geldiğinde, bu kadar ciddiye alındığında
Ancak H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu bu görüşe katılmıyor. Genel aftan başka çare yok.
e,
Bazen mahpuslar veya yakınları diyor ki ya biz ne suç işledik ki affetsinler, biz suçlu değiliz ki affetsinler. Ama pratik durum onu göstermiyor. Evet, belki bu insanlar gerçekten suçlu değildir ama bir şekilde mağdur ediliyor ve cezaevinde. Cezaevinden çıkması için de bir genel aftan başka çare yok. Af, Türkçe yazım kılavuzundaki belki de en kısa kelimelerden biri. Ama taşıdığı ağırlık öylesine büyük ki ciltlere sığmıyor. En azından kanser hastası minik Yusuf'un annesi için.